Oğlum nedir? Ne olmuş? Tövbe estağfurullah.
Ya bir şey soracağım. Senin yüzüne ne oldu ya?
Ne olmuş?
Ha işte onu diyorum, ne olmuş? Böyle tövbe estağfurullah böyle bir, bir şey olmuş ya.
Sinir Ötesi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, efendime söyleyeyim. En son kazmamız bitmişti. Madene iniyorken. Şimdi kazma yapıp kaldığımız yerden devam etmekteyim. Evet. En son on birinci seviyeye doğru yağdırıyorduk. Haydi. Arasan çıkmaz işte. Terbiyesiz hayvan herif. Dur bakayım. Şuralarda şöyle güzel bir nokta yok mu ya? Ve lava yakın galiba ki altın altın çıktı. Lav çıkarsa herhangi bir noktamızdan sıkıntı büyük oluşur. Aklımda güzel bir plan var arkadaşlar. Elmas kazma yapmadan şeye gideceğiz. Nereydi oranın adı? Nereydi ya zımbırtının adı? Nether. Nether'e gidiyoruz arkadaşlar, evet. Şuradan sadece birazcık lav bulmam kafi benim için. Efendime söyleyeyim. Şunu al. Evet. Şurayı şöyle bir ışıklandıralım. Ve şöyle bir fırın yapalım. Bu fırına bir kilo demir atalım. Hmm. Şuraya da bir fırın yapalım. Hatta buraya değil ya. Şuraya da bir tane fırın yapalım.
Dur hop işte. Acık da boğa ver. Çevir gazı yanmasın. Aman çılt uyanmasın. E, bol bol kullanarak işte al sana çakıl işte mükemmel bir çakıl. Fikrimden geceler yatabilirim. Ben yemek ne yok değil mi lan benim? Evet, yemek işine girmeden keşke aşağı inmeseydik. Evet arkadaşlar, istediğiniz bir oyun varsa çekmemizi istediğiniz yorumlara yazın. Çekeriz. Hiçbir sıkıntı yok. <clears throat> Özellikleri düşük olsun, yüksek olsun. Sadece Windows onda açsın. Gerisi pek şey değil yani. Hepsini oynarız. Oynamayı bilmediğimizi de öğreniriz elhamdülillah. Bro mu? Ah bro. Benim mayonezli kekim. Evet. Amanın. Hadi bakalım şurayı bir çakılla dolduralım. Sonra işimize koyulalım. Şu ışıklandırma. Ana bir tane meşale kalmış lan. Meşale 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 nasıl yapılıyordu lan? Kömür. Kömür abi. Kazma kazma kazma. Ha, ne kazma adamsın ya. Bremen.
Bir şey bana saldırmış ya. Tuh. Kötü oldu. Burada ne varmış ya? Yaratık sesi gelip duruyordu. Keşke yaratığın nerede olduğunu da görebilsek. Neredesin ey canım? Evet arkadaşlar, kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Şöyle bir baktım, zıpladım, mutladım ama onu bulamadım. Lav sesleri geliyor. Lav sesleri buldum arkadaşlar. Aa, buldum. Aa, diamond da buldum. Harbi bak bu güzel oldu. Şuradan bir e, demir alayım. Şuradan e, biraz da kova alayım. Evin altına kat çıkayım diyor. <laughs> İnce yanlayan var mı? Evin altına kat mı çıkılır geri zekalı diyenler varsa şimdiden teessüf ederim. Bakayım bakayım bakayım. Ha. Oo, bir. İki. E. İki tane de kazma olmuyor ki. Aha, üç. Eyvallah. İfallah. Ama kazma bizi uğraştırır şimdi. Sizi hiç bekletmeden yapacağım arkadaşlar. Burayı birazcık hızlandırılmış bir şekilde izleyeceksiniz arkadaşlar. Evet.
Evet. Ne taraf ne taraf ne taraf. Haydi söyle. Rüyalara söyle söyle haydi söyle. Rüyalara da görme haydi söyle. Haydi Haydi söyle. Süreç dokuz. beş, iki, üç, dört. Hmm. Hmm. Evet, ilk temelimizi attık arkadaşlar. Aman. Hmm. Haydi. Lay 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 galiba göre sevmeler, başına lay galiba göre sevmeler. Hmm. Haydi. Hmm. Üç, altı, dokuz, on iki. Şöyle mi? Aman. Aman anasının şey çocuğu değil ya. Aman arkadaşlar, ee, ben şuradaki yerden buldum. Ama ve lakin şey yapmayı şu olmuş. Dur.
Böyle olmaz. Hop, geri git. Ana gitti. Hmm. dokuz tane oldu. Evet. Kaç tane eksik var şimdi? Evet. Amanın. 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 Ne oluyor lan? Bir dur, bir dur dayı, bir dur. Yolcu yoluna gerek. Ben şuradan bir şeylerimi alayım. Açayım şuradan şöyle. Amanın. Ben sizlik değilim ama ben sizlik değilim. Haydi. Niye yatamıyorum ki? Bu terbiyesizler var altında diyor. Be. Çakmak taşı ve demir yok ya. Haydi. Hop.
Evet arkadaşlar, eee, izlediğiniz üzere şeyimizi dizdim. Hem de hiçbir kazma kullanmadan. İnşallah yanıyordur. Evet. End'e gitmeye hazır mıyız gençler? End'e gidiyoruz. Yok, en, yok lan, nedir nedir? Burası nedir lan? Bu nedir lan böyle? Oğlum nedir, hayvan gibi bir şey olmuş, bir saniye. Bu ne ya? E, ne oluyor bunda? Gereksiz. Hayır, o zırh takmış yalnız, o beni döver. Ağzıma tükürür hem de. Lan! Haydi. Yemek yok, yemek yok.
Ee, ne oldu şimdi bununla? Lan niye kırılışı farklı lan? Kızıl kök. Değişik bir ağaç tonlaması. Yapanın aklına tüküreyim. Oğlum nedir bu kadar güzel yapacağınıza cennet portalı yapsaydınız ya. Bizim buradaki işimiz nedir ki sen bize burayı yaptın böyle? Hmm. Şöyle bir şey açalım. Hmm. Tamam. E, yolumuzu bulamazsak ışınlanırız diye açıyorum zaten. <laughs> Oğlum nedir o? Ne olmuş? Tövbe estağfurullah. Çok değişik işler yapmışlar nedir o? Bu ne lan? Kızıl kök ne oğlum? Ya bu bir yerde yetişiyor. Ya toprak gibi bir yeri var onun. Orada yetişiyor. Kızıl kökleri mesela şunu aa, buna şey yapsak mesela. Neymiş lan? Altın gibi bir şey mi oluyor? Altın çıkıyor lan. Amanin bu. Ananın. Lan. Envanter gitti. Ne demek envanter gitti ya? Hileyi buraya da yazsana ya. Ana. Game rule keep inventory true. Allah Allah. Envanter gitti. Ne oluyor oğlum? Bir durun. Patatesli poğaça gibi dağıldım oğlum ya. Ne gereksiz bir şeymiş. Suç sende değil ki aslanım. Seni yapan da seni yapan da akıllı. Bıraksana ulan oyuncağını. Ağzına tükürdüğümden hayvanı. Şuna bak ya. Şuna bak arkadaş ya.
İyi la iyi iyi. Nedir iyi işe yarıyor. O end. End mi oluyor burası da? Terbiyesizlerin ne işi var la burada? He bu burada yetişiyormuş, güzel. Bunun boyu niye kısa? Ee bakınca da etkilenmiyor bu. Aa etkilendi, ağzına sıçayım. <laughs> Gelme lan. Gelme lan. Gelme lan. yirmi. Evet arkadaşlar, bu videolukta benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz arkadaşlar. Evet. Bay bay.